Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız. Benim kendi hesabımla oynayacağız. Yani hesabımda çok bir şey yok. Neyse oyunumuza geçelim. Hangi karakter oynayalım? Yürü şöyle ağır bir karakterle oynayalım. Biraz şov gibi, hadi bakalım. Tek hesaplaşma. Hadi bakalım. Yani Brawl Stars videosu gelmiyordu. Ben de video atmadım. Bilmiyorum yani. Ne diyorsunuz? Ne oluyor? Kim beni izliyor? Bırakın beni! İzlemeyin lan beni! Ana bu özellikle varsa ben nane yedim. Kaç kanka, yok ya, ben hiç uğraşamam şimdi. Ya oynuyoruz bu oyunu ya. Gelme. Aa, lan oğlum ne yapıyor bu? Tövbe estağfurullah. Bak oğlum yeter. Hayır ya. Lan bunun mıknatısı varmış, unuttum. Sıkıntı yok, yeni oyunumuza geçelim. Böyle bir sürü karakterim var. En düşük karakterle mi oynasam? Yok ya.
I got the munchies. Only the best deals.
Oynasam ki lan.
Tears fuel my laughter.
Bu ne lan, her karakterimde şey var. Kostüm var. Şaka mı? Çok iyi, tamam. Böyle. Bunda mı yok sadece? Bunda 149. Sende var. Sende var mı? Sende de var. O zaman bir tane Cordelius girersek girelim. Bayağı Cordelius bak. Fang seçmişim yanlış. Tamam, fake de oynayalım hadi. Brawl Stars ya küçük oyunlara barındırıyor. Kaç dakikalık? En az 2 dakika ya. 2 dakika. 2 dakikalık oyunlar. Ne kadar fazla olabilir ki? Gelme. Gelme. Tuh. Şurada şurada. Ana. Gitmiş. Kanka olalım, gel lan hadi. Hadi kanka. Şunu.
Kanka oğlum kanka. Bak sen ulti kasayım ben senin. Kanka ulti kasayım diyorum. Böyle acımasız oynamayın ya.
Oh man, this is worst.
Ne acımasızsınız? Acımasız. Ulti kasayım hadi hadi. Heh. Sen de ben ulti kas. Heh böyle ya. Bu adamı öldürseydim daha iyi olacaktı. Aha sıkıntıya gireceğim burada. Yok yok yok, hiç girmeyelim oraya. Gelme. Gelme gelme. Lan. Özür dilerim özür dilerim. Vallahi yanlışlıkla oldu. Korkuttun beni kanka. Kendime çekineceğim falan yani. Bu tek atar ha bana. Mene. Sene kanka olmam. Nani git. Git Nani. Nani git. Git lan.
Okay, challenge accepted.
Bizimki niye kanka oluyor ki? Ben Nani'ye inanmıyorum. Tek atar bize. Aha. Şaka. Nani senin bu yaptığın ayıp bak. Nani öldür şunu, öldür öldür. Lan komplo mu kuracağız adamı? Öl lan sen. Öl. Öl. Yapma. Lan.
Enjoy it while you can.
Lan bu nasıl özellik lan? Ya şu özellikleri oyundan bir kaldırın kanka ya.
Free refills on
Oyundan kaldırın şöyle özellikleri. Böyle özelliksiz bir oyun yok mu? Knockout oynayalım o zaman ya. Çarpacağım çünkü ya. Cordelius. Cordelius. Lan bu oyun hiç Cordelius gitmez bu oyunda. Dur. Hadi lan şey girelim. Bakalım alabileceğim. Alırım herhalde inşallah alırız. Bakalım. Kanka bu ne? Ha. Hiper şarjı var. Ya git. Uşağım git. Hop. Öl kanka sen. Öldürsene Grom. Grom ne yapıyorsun Grom? Grom. Grom ben otomatik şey oynamam bu arada. Grom.
Matematik gücümü kullanıyorum. Tık. Tık. Benimki tek atar da. Arkadaşlar güzel. Sıkıntı yok. Deneyelim bakalım. Ben vurmasam bizi kazanır mı acaba? Hepsi atıcı çünkü. Aha. Dur bak. Dynamite'e komplo kuracağım. Şöyle şöyle gidiyorum. Hop böyle yapıyorum. Hayır hayır hayır. Lan hayır. Ya ne yapıyorsun sen ya? Ya ben nasıl ilk oyunum ya benim. İlk oyunum olduğu için nasıl değişik oynuyorsam ilk oyun değil yani. 3 kişilik oyun.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Bir de kaç gündür girmiyorum lan Brawl Stars'a. Ayıp olmuyor mu güzel kardeşim? Ayıp olmuyor mu oğlum? Neyse bence böyle video bitebilir. Güzel oldu çünkü. Merhabalar. İbrahim Yılmaz videoyu kapatıyor. Megley videoyu kapatıyor. Kostüm yok mu başka? Bunda kostüm var mı? Var. Bu nasıl kostüm kanka? Bu ne? Bunda kostüm yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Bunda var. Bunda da yok. Bu ne lan? Bu ne lan, Çinli'ye benziyor. Dil falan çıkarıyor. Helele yapıyor herhalde.